Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Şimdi bugün <clears throat> sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Şimdi amacım normal bir şekilde Minecraft'ı bitirmek. Netherite olmaya çalışmak. Mesela yeni Demir Golem güncellemesini göstermek. Ay, Demir Golem diyorum. Bakır Golem. Mesela bak şu an biraz böyle kasılmıştım. Mesela böyle eşyalarım var. Onarım büyülü falan. Mesela şu çok kaslı ve yakışıklı abimizi kesmemiz lazım. Yani demir golemi. Evet, öldürüyoruz. Pardon, kayıtta olduğumu bazen unutuyorum. Yakma tekniğini kullandım. Evet. Senin sayende kesilerimi kırmızıya boyayabileceğim. Yaşasın. Neyse, bunu da kırayım. Neyse. Tamam. Dur, dur, yanlış koydum. Ben çubuklarımı neye kullandım be? Doğruya kullanmadım. Şey, bu keselerin içinde çubuğum var benim ama neyse. Bu arada orada bir acıkıyoruz ama neyse, bayağı bir yemeğimiz var. Envanterimizde de bayağı bir stoğumuz var.
Buradan da yine stok toplayalım. Şimdi Adanın çektiği videolar gibi böyle yeni güncellemeleri göstermek yerine daha çok hani mod oynayamıyorum, yani mod açamıyorum ama daha çok şöyle şeyler yapacağım. Böyle videolar çekiyorum mesela, ha, at bulmam lazım benim ve eğere de ihtiyacım var ya. Şu deveyle şey diyorlar. Kanka ne konuşuyorsunuz? Kanka bir şey diyeceğim, bu kanal aşırı iyi. Harbiden aşırı iyi. Ne? Abone mi olalım? Evet de abone olmak çok önemli bir şey. Üzgünüm, bunu her zaman yapmak zorundayım. Seni neyse ya. Şimdi ben şuradan hemen bir kazma alayım. Bir kazma yapacağım. Kazma yaptım. Başka kazmadan başka mesela. Şu an kazmadan başka bir şey yap. Ya bir de kılıç yapacağım ya. Başka? Ha, kayış. Artık kayışı böyle sadece iplerle de yapabiliyoruz. Ya keşke baltam olsaydı ama şu an balta yapmak bütün şey demirlerimi harcardı. En azından bir kazmam da oldu yani. Aa, attım yanlışlıkla. Bu arada bütün dünya çöl. Çünkü tek biyom yapıp çöl seçtim. O yüzden tahta bulmak biraz zor olacak. Ki burada biraz tahtam var ama. Yine de birazcık zor olacak. Ama çabuk bulmak o kadar da zor değil. Bundan çıkmazsa öleceğim. Oh, ölmeyeceğim. Bundan çıkarsa öleceğim. Ne? Aa, kaktüsü de alayım. İlk videomda dediğim gibi kaktüs önemli. Canlılara hasar verebiliriz. Ve altın elma yemeğe ihtiyaç bile duymuyorum yani. Hoppa. Ay evet, kuyu buldum. Kuyuya para at. Hemen şöyle. Ya kova mı yapsam yok ya, suya çok da ihtiyacım yok ama şimdi sıcak soğuk öyle şey modu olsa suya ikide bir ihtiyaç. <gasps> Piramit buldum. Orada bir öncekinde de piramit bulmuştum. Şeyde kaydı başlatmadan önce de piramit bulmuştum ama yani piramit daha doğrusu. Ama ben kaydı niye sonradan başlatmayı tercih ettim.
Bir tane keseyi pembe yapacağım ya. Rengi birazcık farklı olsun. Daha sonra bu keseleri çok kullanacağız. Şimdi amacımız ne yapmak biliyor musunuz arkadaşlar? Amacımız şu. Bu sefer şimdi moblar, yani Ender Dragon'u biz değil moblar öldürecek. Yani şimdi Ender Dragon'u bizim öldürmemiz yerine moblar öldüreceği için avantajlı olacağız. Daha iyi olacak. Aa, çok acıkmışım. Orada gerekirse bir tane şey yerim, altın elmayı yiyelim. Hatta yiyeceğim şu an kendime garanti almak için. Var şey yapayım, azıcık bir blok alayım da. İndiğim gibi üstümü kapatırım. Yağlarımı falan kapatırım. Hadi lan. Aslında buradan insem ölürüm ha. Yapacağım şuradan sonra. Böyle yapacağım. Sonra geleceğim. Ben böyle yapacağım. Heh, tamam. İyi ki de bir tane meşaleyi almışım. Küçücük bir meşale bütün her yeri aydınlatıyor ha. Daha şey yapayım, o meşaleyi daha alçıya koyayım. TNT'leri de alacağız. Ben şey yapacağım ya. Sandık kıracağım, ne varsa alacağım. Ne olursa artık Allah ne nasip ettiyse. Buna ihtiyacım olabilir, buna ihtiyacım yok. O ganimet kitap. <coughs> Mesela çürük eti koyacağım. Ya da bunu koyacağım. Çürük eti alacağım. İçine koyacağım. <clears throat> Sonra at zırhı, at bulamam ki ya. Zümrütleri şöyle koyacağım. Bu kadar çok buğdayla hemen ekmek yapacağım ya. Seri ekmek yapacağım he. Hadi bunu da beyaz yapayım bari. Şimdi bunun içine 6 tane barut sığmıyor ya. Kova yapabilirim de kovaya ihtiyacım yok. Bunun içinde ne var? O güzel. Bir tane daha altın elma. Bir tane daha altın elma. Tamam, sonra bir yapacağım. Buradan mesela bunları geri yerleştireceğim. De hangilerini yerleştirsem ya? Dur, ben ekmek yapacaktım, unuttum ya. O kadar çok ekmeğim oldu ki inanamazsınız. Şu ikisini de birleştireyim de bari şey yapayım. Ya bana deri lazım ya. Deri yok mu ya? Keşke deri olsaydı. Hepsini açtım baktım, bunda işime yarayacak mı? Tamam, bir şey yok. Ona hiç işime yaramayacak şeylerden ben şuradaki TNT'leri alacaktım, unuttum ya. Burada kendimde niyeyse acele efekti falan da basmadım ama çok hızlı kırıyorum anlamadığım bir şekilde. Mesela tamam, şu an ihtiyacım olmayanlar, işime yaramayacak şeyler. Şu an ipe ihtiyacım olabilir ama ya. Şu çimenliği toprağa koyacağım. Kaktüsü koyacağım. Mesela ganimet üçlü, ganimet ikili pardon. Ganimet ikili şeyimiz kalsın. Let's go.
Aha, aha. Allah Allah Allah. Hemen geniş kazım yapıyorum. Geniş kazım yaptığım için daha iyi oluyor şimdi. Hemen şu an kömüre ihtiyacım var. Evet. Bakır. Şu anlık işime yarayabilecek, şu an en işime yarayabilecek şey. Pardon, orada bir kayıtta olduğumu gerçekten unutuyorum ya. Niye bu kadar unutkansın? Ay çok korktum. Ay. <laughs> Evet. Ben şeyde değilim değil mi? Barışçıl açmadım değil mi? Tamam, güzel. Barışçıl açmadım ya da kolay yapacağım ya. Zor. Kolay. Ha, tamam. Kolay en iyisi ya. Mis. Hiç yemek falan da yemeye ihtiyacı gelmiyor ha. Tamam, şimdi şöyle. Şöyle yapacağım. Ondan bir tane alıyorum. Sadece arkadaşlar bakın, hile yapmıyorum. Sırf yukarı çıkmak için bakın. Sırf yukarı çıkmak istediğim için. Bir de görmek için de şey yapmam lazım. F, 2 ve 68 Night Vision yapacağım. Çünkü gece görüşüne ihtiyacım var. Her yer çok karanlık. Ha, tamam. Bakın şimdi daha güzel. Şimdi şöyle olacak. Yaptım ya şimdi ben bunu. Siz diyeceksiniz ki kanka niye öyle yapıyorsun? Doğru. O da doğru. Ama amacım şu şimdi. Böyle yaptım ama benim meşaleye ihtiyacım var ve doğru düzgün bir yere ihtiyacım var. O yüzden birazcık creative'e girdim. Affedersiniz. Ama sırf öyle dolaşmak için. Aa, dur, şuradan güzel ev olur mu lan? Aa, güzel ev olur lan buradan. Harbiden he, güzel ev olur. Bakın azıcık geziyorum sadece. Yani yoksa hile yapmıyorum. Hile yapmıyorum asla. Bakın dağın üstünde bir köy. Ne kadar mantıklı değil mi? Bakın gördüğünüz gibi ben hile yapmıyorum. Evet, gördüğünüz gibi ben asla hile yapmam. Şu an kaydımız bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlemeseniz bile video açık kalsın çünkü izlenme olmasını istiyorum. Dediğim gibi beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.